Aa, olamaz, olamaz. Uyuyakalmışım. Allah'ım güneş de doğmuş. Hii, güneş yüzüğüm. Ah, güneş yüzüğümü takmışım. Az daha güneş yüzüğümü takmasaydım. Vallahi bu sabah yanacaktım neredeyse. Of of of, olamaz olamaz olamaz. Şimdi hemen şeyimin olduğu yere gideyim. Bakar mısınız, bu yeni tuttuğum evde mükemmel bir alan buldum kendime. Bu alanı da kendime yatak odası olarak değerlendirdim. Geliyorum akşamları burada tabutuma giriyorum. Mışıl mışıl uyuyorum. Ama dün akşam o kadar çok yemek yemişim ki salonun ortasında uyuyakalmışım. Şimdi bu sabahki hedefim gidip öğretmen kılığına girip kreşteki bütün çocukları vampire dönüştürmek. Bence çok güzel bir fikir. Umarım sizler de bu fikri beğeneceksiniz. Öncelikle üstümü değiştirip tatlış tatlış bir öğretmene benzemem lazım. Üstümü değiştirdikten sonra okula giderim ve öğrencilerin gelmesini beklerim. Önce onların gönlünü kazanacağım. Ondan sonra da onları hapır hapır yiyip vampire dönüştüreceğim. Hadi bakalım, hazır mısınız? Hemen gidiyorum. Acaba güzel ve tatlı bir öğretmen nasıl giyinir? Böyle beni vampir kılığında görürlerse çocuklar çok korkarlar. Hemen, ay bu yeni aldığım evin yatak odası sanırım buradaydı. Evet, hatırladım. Şimdi giyinme odasına gireyim ve hemen bir güzel öğretmene dönüşeyim. Aha, nasıl olmuşum? Tam bir öğretmene benzemişim değil mi? Asla benim bir vampir olduğumu böyle anlamayacaklar. Şuradan aynadan son bir kez kendimi kontrol edeyim. Vay, acaba birkaç tane parfümle mi sıkınsam şöyle fıs fıs diye kan kokusu üstümden gitsin. Şimdi of, gitmeye hazırım ve çok heyecanlıyım. Küçücük çocuklar acaba anlarlar mı? Ay dün akşam buraları ne yapmışım ben böyle vampirken ya? Çok dikkatli olmam lazım. Dikkat çekmemem gerekiyor. Hemen vampir arabama bineyim. Vampir arabama bindim ve okula gidiyorum. Birazdan okula gideceğim. Minicik minicik çocuklar yeni öğretmenleriyle karşılaşacaklar. Ondan sonra da hiç dikkat çekmeden teker teker yavaş yavaş onları vampire dönüştüreceğim. Yeni okulda bakalım neler yaşayacağız. Ay bu yeni okul neredeydi? Şu büyük okul. Büyük okulda başka zaman öğretmen olurum. Şimdi küçük çocuklardan başlayayım. Onlar daha kolay. Çok saf oluyorlar ya. Minicik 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 çocuklar. Akıcık kukucuk hemencecik her şeye inanıyorlar. Aha, şuradan hemen döneyim. Yanlış yoldan gidiyordum az daha. Allah! Hemen şuradan hızlanmam gerekiyor. Olamaz. He. Ay ben vampirim. Niye bu kadar uğraşıyorsam? Uça uça giderim ama dikkat çekersem. Aa, burada küçük küçük çocuklar var. Demek ki bunlar okula gidecek çocuklar. Bakayım. Ay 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 ay, dikkatli gidiyorum. He, okul neredeydi? Evet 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 evet, okul burada. İşte benim yeni okulum. Yaşasın. Ah, bir çocuk sesi duydum.
<chuckles> Baksana benim burada bebişlerim var.
Nereden geliyor o çocuk sesi? Merhaba çocuklar.
Bebişlerim.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ben bu okulun yeni öğretmeniyim çocuklar.
Ah, pembe pembe öğretmen.
Siz bu okulda mısınız?
Evet evet.
Evet.
Aa, diğer çocuklar da gelmeye başladı. Hadi gelin siz de okula gelin bakalım. Küçük çocuklar. Ay ne kadar tatlı çocuklar var. Nöm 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 diye yiyeceğim bunları ama haberleri yok. Merhaba çocuk, merhaba, hoş geldin. Gelin bakalım okula. Ben yeni öğretmeniniz. Ay, şşt, senin ağzın yok mu?
Merhaba merhaba öğretmenim.
Heh.
Var.
<laughs> Varmış varmış, konuştu.
Aa, bu kim?
Çocuklar, yeni öğretmen gelmiş, hoş gelmiş diyor.
Yeni öğretmenmiş.
Evet çocuklar, ben yeni öğretmenim. Aha, bir yaramaz çocuk daha geldi.
Bu kim ya? <chuckles> Lan, lan Orçun.
<laughs> Hey Orçun.
Senin boyun mu uzadı lan?
Süt içmiş galiba bu sabah.
A!
Sen git
Evet.
<laughs>
o sütü geri bırak da gel <laughs> Orçun.
<chuckles>
Şimdi çocuklar ben evet söyle bakalım.
Öğretmenim. Öğretmenim ben sana dumbbell aldım. Al hediye.
<laughs> Ay benim dumbbell'a ihtiyacım yok zaten, zayıfım. Hayır, ayrıca da böyle var ya, vücudum çok kuvvetlidir benim yani.
Öğretmenim, benimle beraber oyuncak oynar mısınız?
Hepinizi bir anda kaldırabilirim. Heh. Çocuklar tamam, gelin önce bir sınıfa girelim. Size kapıyı açayım.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ya.
Evet gelin bakalım.
Al o zaman balta.
Gelin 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 gelin. Balta mı? Hayır.
Geldim, geldim.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Geldim, geldim.
Aa, bu ne?
Ne kadar da yaramaz çocuklar.
Ben bir şey buldum öğretmenim.
Heh, Orçun geldi. Nereden buldun onu? Nereden buldun
O ne?
Sen
küçük çocuk?
O ne
nereden buldun bunu?
Çok
lan?
Bende de bu var.
güzel.
Ay.
Yusuf buraya
Ana.
<laughs>
gel.
Dedenin pompalısı mı lan o?
Hayır.
Allah!
<laughs>
Dedenin pompalısını mı buldunuz?
Çocuklar. Ay var ya, bu çocuklarla işim kolay zannetmiştim ama
Aa,
Allah! Aa, buraya sıkıştım.
sanırım o kadar da kolay olmayacak.
Öğretmenim, Ece benim saçımı çekiyor.
Efendim çocuğum, neredesin?
Allah!
Gel buraya, gel buraya.
Çocuklar hadi gelin bakayım. Ay yaramazlık yok. Gelin hepiniz aşağı gelin. Daha öğretmeninizle tanışmadınız. Siz öğretmeninizi böyle mi karşılıyorsunuz? Aşk olsun. Oturun bakayım şuraya.
<laughs>
Hepiniz oturun.
Ya bizim işimiz bu.
Heh. Şimdi çocuklar gelin. Ay bizim işimiz bu diyor. Demek ki bunlar bütün çocuklar yaramazlar. Bir önceki öğretmeniniz hastalandığı için bugün sizlere ben bakacağım. Tamam mı? Yeni öğretmeniniz benim.
Ne?
Aferin. Evet evet, öğretmeniniz hastalandı. Ben hastalandı diyorum ama aslında ben onu vampir yaptım ha. Şşş, çaktırmayın. Şimdi çocuklar. Oturdunuz mu? Hadi bakalım kendinizi tanıtın bana.
Oturduk.
Siz kimsiniz? Adınız ne? Size ben ne diyeceğim? Mesela sana bücür mü diyeceğim? Sana kırmızı şapka mı diyeceğim? Sana ne diyeceğim yani?
Bücür sensin.
İsimleriniz ne? <laughs> Tamam tamam, bücür demiyorum.
Bücür sensin. <chuckles>
Yok ya, ben bücür değilim. Gayet uzun boyluyum. Baksana. Evet sarı kız.
O zaman öğretmenim sen bizi tek tek çağır, ondan sonra biz konuşalım, tamam mı?
Heh. Tamam, şu sarı kız. Sarı kız konuş bakalım. Şu civcive benzeyen.
Ben mi?
Evet sen. Adın ne senin?
<laughs>
<laughs> Evet. Söyle bakalım adın ne?
Merhabalar.
Heh.
Ben Yusuf, ben ne diyecektim?
Adını söyleyecektin.
Adını söyle, adını söyle.
<laughs> Hızlı hızlı hemen adınızı.
Adımı söylüyorum.
Evet.
Adını söyle. Yusuf bana böyle söylememi söyledi.
Öyle değil, böyle söyleyeceksin.
<laughs> Hayır.
Adım benim adım de.
Benim adım de.
Evet. Ay Allah. <laughs> Hayır. Sürekli papağan gibi tekrar ediyor.
Ya, şunu mikrofonu alın bundan ya.
Hayır. Bak tatlışım. Heh. Şunu mikrofonu Ben bir papağanım.
Ben bir papağanım de.
Ben bir papağanım.
Bak onu da söyledi. Gerçekten de bunlarla çok işim var. Acaba isimlerini öğrenmeden direkt bunları vampir mi yapsam?
<laughs>
Yok yok şimdi. Hemen anlamasınlar. Evet çocuğum, ben sana sorayım, sen de cevap ver. Olur mu kızım? He? Olur mu?
Olur.
Tamam.
Tamam.
Şimdi senin adın ne?
<clears throat> Benim adım Ece.
Heh, tamam işte bu kadar. Seninle tanışmış olduk Ececiğim.
Ama Ç ile Ece.
Ece, tamam Ececiğim sen gel otur bakalım şuraya, senin adını öğrendim. Şimdi şu kırmızı şapkalı çocuk, söyle bakalım senin adın ne?
Merhaba ben Orçun, Antarktikalıyım.
Evet, ay bayağı uzaklardan gelmişsin Orçun, Antarktikalıymış.
Onun dışında boyum 1.20.
Bir mi? Güzel. Şş, efendim niye yatıp duruyorsun sen?
Şşş. Kırmızı şortlu. Şşş, kırmızı şortlu.
Heh. <laughs> Hay Allah. Şş, şu yatan çocuk.
Ben değilim herhâlde. Ben kırmızı değilim.
Yatan
<chuckles>
He.
çocuk kalk bakalım, gel kalk. Heh.
Efendim. He.
Uykunu alamadın mı? Niye uyuyup duruyorsun okulda?
Ben yatmayı seviyorum.
<laughs> Yatmayı seven. Adın ne senin, yaramaz?
Benim adım Yusuf. Agresifim.
<laughs> Kompleksliyim diyorsun yani.
Evet.
Tamam, şimdi senin adın Orçun öğrendim.
Aynen öyle.
Senin adın Yusuf, senin adın da Ece. İyi, üçünün de adını
Sen
Nereli olduğumu biliyor musun?
öğrendim. Evet, Antarktika.
Boyumu biliyor musun?
Evet, 1.20.
ben
Hiçbirini unutmadım. <laughs>
de dünyalıyım. Sen nerelisin?
Sen dedin.
<chuckles>
Ben de dünyalıyım, aynı yerdeniz. Ay ne kadar memnun
Ben
Hmm.
oldum.
Marslıyım.
Marslı mısın?
Dur bakayım bakalım.
Ben Mars'tan geldim.
Senin saçların neden pembe?
Aa, doğuştan pembik benim saçlarım hep böyleydi.
Hayır, alakası yok. Boyatmış, boyatmış. Yalan söylüyor, yalan
Bence de
Hayır ya.
söylüyor.
boyatmış.
<laughs>
Peki
<chuckles>
Boyatmadım.
senin gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için. <laughs>
He.
<chuckles>
Peki ağzın neden bu kadar küçük?
Sor sor. Ağzımla ilgili konuyu sonra açıklayacağım, tamam mı?
<chuckles>
Baş başa kaldığımızda.
Ya, bir şey diyeceğim. Yusuf, Yusuf, Yusuf,
He, tamam.
Evet, tamam.
He.
Yusuf.
Heh.
He.
Yusuf, Yusuf gözlük taktığı için gözleri büyük gözüküyor ya.
Olabilir olabilir.
Ha.
<chuckles>
Arkadaşlar seni yiyebilmek için
A, anladım.
Benim de gözlüğüm var ama.
deseydim anlardı. Evet. Aa, bir dakika.
Çünkü senin gözün nerede ki?
Heh.
Ben bir göremedim hiç.
Oo, gök gürültüsü.
Öğretmenim bunun ağzında emzik var ya.
Yağmur yağacak galiba. Evet, o küçükler galiba. Hey emzikli mavili. Söyle bakalım senin adın ne? Gel bakalım gel. Hadi bakalım. Aha, ayağa kalktı. O yürüyebiliyor. Çok güzel. Senin adın neymiş? Mikrofonu aldı arkadaşlar. Benim adım Rüya diyor. Memnun oldum Rüyacığım. Çok memnun oldum. Hadi bakalım şimdi seninle tanışalım. Gel, pembik saçlı, böyle saçlarını ayırmış.
Öğretmenim bunun beline ne olmuş ya?
Ama pembik saçlı, pembik tokalı. Evet.
Beline bir şey mi olmuş bunun ya?
Ya yeni yeni yürümeyi öğrenmiş ya ondan. Yani baksana emekliyordu çünkü.
Ha, dur.
Evet. Heh, dur yardım etsin sana Yusuf.
Gel ben seni yürüteyim.
Evet.
Allah'ım! Lan benim ne oldu bana?
Sen söyle. Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Yusuf'a ne oldu?
A!
Bak oldu.
Öğretmenim bakın.
A!
Heh.
Bakın benim de gözlerim büyük.
Bug. Arkadaşlar, öğretmenim gerçek hayatta bug oldu.
Aa, gözlüğünü çıkarınca güzel olmuşsun. <laughs> Evet. Ay çocuğum beni çevirip durma şöyle.
Yusuf.
Ay Allah'ım yarabbim.
<chuckles> Gel lan buraya.
Yusuf.
Kızcağızın ismini öğrenemedim bunun
Efendim?
Sen bana küçük gözlü diyordun ya.
yaramazlığından.
Bak gözlerim seninkinden daha büyük.
Benim gözlerim daha büyük diyor.
Ana korktum.
<laughs> Gördü.
Korktum.
Hadi gel bakalım.
Gel buraya.
Aa, pembe tokalı kız. Adını söyle bana. Pembe tokalı. Heh, burada pembe tokalı olan kızın adını soruyordum. Ay ne diyor? Ben İkranur, daha doğmadım. Burada okuyorum. İnşallah okuyacağız sınıfça ama biraz zor, Türk'üm diyor. Vay vay. İkranur'cum çok memnun oldum tatlım seninle tanıştığıma.
Nereli olabilirsin ki? Gerçi ben Antarktikalıysam normal.
Sen Antarktikalıysan Türk değilsin bence ya. Nasıl Türksün ya Antarktikalıysan? Hey kavga etmeyin. Yaramazlık yok bakalım benim sınıfımda.
Aa!
Tanışmadık. Tanışmadım, kim kaldı?
Ya öğretmenim şu Ece'yi alın başımdan ya.
Bu arkadaşın adı ne? Ece gel gel bana yardım et.
Gözüme parfüm
<laughs> Ece!
Lan bu ya bakayım.
Ece kaçma kaçma, gel buraya Ece. Ay Allah'ım yarabbim. Bu
Sen
Ben de geliyorum, ben de
çocuklarla işim zor, işim zor.
görürsün.
geliyorum.
Hepsi kaçtılar. Aa, daha tanışmadım, çocuklar vardı.
Gel buraya.
Ece gel buraya, gel bana yardım et.
Efendim.
Son kalan iki çocuğun adını söyle bana, gel. Bak bu var, bir de küçük bir tane kız vardı.
Bu arkadaşımın adı Livan.
Aa, bu da mavili. 0
0
Aa, Rivan.
yaşında mı?
yaşında.
O da Türkmüş. 0 yaşında. Nasıl oluyor arkadaşlar 0 yaşında ya? Yani daha 1 yaşında olmamış mı?
Öğretmenim bu nasıl yürüyor ya?
Ama demek ki emeklemeden yürümüş ve daha 1 yaşını kutlamamış. Olabilir, olabilir. Daha 1 yaşına gelmemiş olabilir. Peki şu kim? Elinde mikrofon var. Bana ismini söyleyecek.
O da benim küçük kardeşim Bige.
<laughs>
Bige. Aa, Bigeciğim memnun oldum. Aa, şimdi evet.
Kendisi 1,5 yaşına daha yeni girecek 5 ay sonra.
Oo, 5 ay sonra 1,5 yaşına girecek. Tamam, o zaman şu an tam 1 yaşında.
O zaman bir yaşında, evet.
<laughs> Değil mi? Evet, şimdi çocuklar hadi meyve saati yapalım isterseniz.
Evet.
Öğretmeniniz bana bu saatte meyve saati yaptığınızı söyledi. Gelin gelin, akıllı akıllı oturun. Orçun sen ne yaptın çocuğum? Bu
<laughs> Sizi
Arkadaşlar
vampirin ne işi var burada?
kapattım.
Meyve saati.
meyve saati eşyalarını getirdim.
<chuckles>
Hadi gelin yiyelim.
Gelin gelin gelin, herkes meyve saatine gelsin. Ben de şu bir lavaboya gideceğim çocuklar. Bir lavaboya gideceğim. Ah, of, ah, çok yoruldum.
Ben de bir yemek pişireyim ya.
Ben bu işin çok kolay olacağını zannetmiştim ama düşündüğüm kadar kolay olmadı. Önce kendime en zayıf halka olan çocuğu seçmeliyim. Yani vampire dönüştürebileceğim en kolay çocuğu. Ondan sonra da işime bir an önce başlamalıyım. Yoksa bu çocuklarla işim çok zor.
Öğretmenim!
Efendim, geliyorum. Heh.
Hamburger pişireyim dedim, yanmaya başladı.
Ay çocuğum, ne hamburgeri ya.
Ney?
Meyve saatiydi.
Yangın mı?
Yangın, söndür söndür. Yusuf söndür. Heh.
<chuckles>
Hemen.
Of, çok şükür.
Bir yerde yangın
Sönüyor, sönüyor, sönüyor. Hep beraber, hep
<laughs>
varsa ben söndürürüm öğretmenim.
beraber, hep beraber.
Efendim
He.
Sönüyor, sönüyor, sönüyor.
Orçun. Heh. Söndürün söndürün çocuklar. Ne yapmışsın Orçun?
Sönmüyor lan bu.
Nasıl sönmüyor bu?
Ocağı
Nasıl?
Sönmüyor bu.
kapatmadık, ocağı kapatmadık, ocağı kapatmadık.
Lan kapatsana.
Dur.
Kapat kapat. Of, çok şükür çok şükür.
Oh be. Ne
Hadi gelin
Orçuncuğum.
güzel.
arkadaşlar, yemek hazır.
Ben burada yiyeceğim.
Meyve saati dedim. Siz al, bu ne?
Ben burada yiyeceğim.
Bu ne? Al, meyve saati dedim.
<laughs>
Çocuğum öğlen yemeği demedim. Bu zaten ziyafet sofrası gibi olmuş. Nasıl bir sofra olmuş bu böyle? Neyse yiyin bakalım. Ben diyorum ki Yusuf burada çok yalnız görünüyor.
Yiyeceğiz.
Yusufcuğum. Oğlum Yusuf. Heh, baksana be.
Efendim?
Senin galiba hani çok uyku seviyorsun ya, uykun gelmiş. Gel seni yukarıdaki bebek yataklarının olduğu yere götüreyim. Ha? İster misin?
Yok yok yok. Beni alma, bunu al. Beni niye alıyorsun? Git öbürünü al.
Yok yok, gel seni götüreyim. Gel gel gel. Sen çünkü çok akıllı bir çocuksun.
Ben de gelebilir miyim?
Şu kırmızı şortluyu al. Beni alma. Şu kırmızı şortluyu al ya.
Ya kırmızı şortlu kim var ya? Ben kırmızı şortlu kimse görmüyorum. Bu çocuğun ayağında heh, bak siyah şort var.
Hayır, ben kırmızıyım.
Şapka var yani.
Kırmızıyım, kırmızıyım.
<chuckles> Tamam tamam ben geleyim.
Kırmızı şapkalısın.
Tamam
Gel.
Arkadaşlar benim şapkam sarı mıydı yeşil miydi?
ben geleyim.
Ben renkleri unuttum da.
Aa sen de renkli misin?
Nereye gideceğiz biz?
Hani yukarıda yataklar var ya çocukların uyuması için, seni orada uyutacağım.
He.
Diğer çocuklar siz aşağıda kalın, yemek saatine devam edin. Tamam mı? Sakın gelmeyin. Özellikle Orçun sen hiç gelme.
Tamam.
Tamam mı çocuğum?
Tamam, tamam, tamam,
Sen
Ay az daha gelecek.
tamam.
git kırmızı şortlu.
Heh, gel gel çocuğum, gel Yusuf'cum gel, bak şimdi sana ne göstereceğim.
Tamam, tamam.
Şimdi şurada uyutacağım ya seni.
Ama ben uyumayı hiç sevmem ki.
Nasıl uyumayı sevmezsin? Sen az önce demedin mi bana ben uykuyu çok severim diye. Ay bunların ne işi var burada?
Yok, ben yatmayı severim.
Tamam gel sen yat buraya o zaman güzel güzel. Çocuklar aşağı inin bakayım. Bilge sen de aşağı in. Hadi çocuğum Bilgeciğim.
Gelmeyin lan buraya.
A!
Aa,
Gelmeyin lan.
Öğretmenim.
bir tane vampire dönüştüreceğim. Aa, ona bile izin vermiyorlar. Nasıl bir iş bu arkadaş? En iyisi ben bunları topluca yukarı çıkartıp hepsini birden ısırayım ya. Yok başka türlü baş edemeyeceğim ben bunlarla.
Öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Orçun benim elbisemi çekti.
Ay Orçun ne yapmışsın?
Ya, öyle bir şey yapmadım, yalan söylüyor.
Çekmesin işte bak.
Yusuf kıyafeti var mı? Orçun benim şeyimi çekti ya.
Bende yok.
Gel gel yedek kıyafetlerden giydireyim sana. Yusuf'cum sen burada bekle. Bilge sen de Yusuf'un yanına yat, tamam mı? Orçun bak nereden geliyor. Orçun ver bakalım Ece'nin
Oo.
<laughs>
kıyafetini çocuğum. Ver bakalım. Gel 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 hadi.
Tamam, veriyorum.
Tamam ver çocuğum. Ece sen de giy kıyafetini. Ay şimdi yedek plan.
Orçun git lan. Allah Allah.
Yedek plana dönmem lazım.
Kurtulamadım bu çocuktan ya. Git.
Hemen şurada. Şimdi arkadaşlar yedek plan zamanı. Ne yapacağım biliyor musunuz? Onların hepsini bir araya toplayacağım. Ondan sonra da vampire dönüşeceğim ve hepsini birden ısıracağım. Yoksa onları tek tek vampire dönüştürmeye kalkarsam bu çocuklarla baş edebileceğimi zannetmiyorum. Aslında baş edebilirim ama onları çok da korkutmak istemiyorum. Bu yüzden hepsini birden tek seferde vampire çevirmeye karar verdim. Şimdi hazırsanız vampir Aleyna'ya dönüşüyorum. 3, 2, 1. Ve işte vampir Aleyna hazır. Artık öğretmen Aleyna'dan vampir Aleyna'ya dönüştüm.
Öğretmenim.
Ana çocuklar geliyor. Bir saniye gelmeyin.
Öğretmenim.
Efendim gelmeyin. Evet evet.
Orçun bana kendi kıyafetlerinden vermiş ya.
<laughs>
Tamam hemen geliyorum çocuklar.
<chuckles> A!
Allah. Şimdi
A!
Lan.
benden çok korkacaklar. Ama.
Orçun'un ikizi. Kırmızı şortlu gel buraya.
Aha.
Ya öğretmenim
Ne diyorlar? He.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
ya.
Gidiyorum. Ben hazırım, gidiyorum. Çocuklar! Gelin bakayım buraya. Hepinizi birden ısıracağım. Kaçmayın. Gelin bakayım buraya.
Bu kim lan?
Seni ısırdım.
Aa!
Allah. Seni de ısırdım.
Aa!
<laughs> Şimdi seni ısıracağım. Oh var kaldı mı?
Aa!
Şu çocuğu ısıramadım.
Ne oldu bana ya?
Orçun gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel. Ana! Ece kaçma. Seni de ısıracağım çocuk.
Gel buraya.
Allah nereye düştüm ben böyle?
Ben de ısıracağım. Gel lan buraya.
Aa hayır. Heh, sıkıştım buraya. Olamaz. Bakayım. Ha,
<laughs>
<laughs>
bunlar dönüşmeye başlamış.
Öğretmenim, Allah aşkına kostüm giymeyi bırakır mısınız?
Evet. Sen gel bakalım, seni bir ısırayım da gör bakayım kostümü.
Gel buraya.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Aa, kendi dumanlarımdan çocukları göremiyorum.
Ha?
Aha. Şimdi dumanos yokolos.
Şimdi biz vampir olduk ama niye olduk?
Birlikte saklanıyorum, hiç kimse.
Hı?
Şimdi göreceksiniz bakalım niye olduğunuzu. Bakayım çocuklar. Aa sen de vampir olmadın mı Orçun?
Öğretmenim, öğretmenim hayatımda gördüğüm en güzel sahneydi. A!
<laughs> İşte o da vampire dönüştü. Ece de dönüşmüş olması lazım. Bakayım. Oo, dumanlar yavaş yavaş yok olacak.
Öğretmenim.
Evet. Evet Ece.
Ya sizin sesiniz niye böyle şey gibi oldu?
Neredesin? Çünkü ben vampire dönüştüm.
Niye böyle?
Gel bakayım buraya Ece. Gel bakayım.
<laughs>
Sen hala dönüşmedin mi? Orçunos. Hemen şu dumanları yok edos.
Ben dönüştüm öğretmenim.
Çabuk os. Ha, tamamdır. Gelin bakayım vampirciklerim. Ana Yusuf, sen ne kadar çirkin bir vampir olmuşsun ya. Keşke seni vampir yapmasaydım. Bu nasıl bir tiptir ya?
<laughs>
Bu nasıl bir tiptir ya?
Ben vampir mi oldum, zombi mi oldum emin değilim.
<laughs> Ya Ece çok tatlı vampir olmuş ama. Ay inanamıyorum ya. Çocuklar şimdi siz hepiniz vampir oldunuz, tamam mı? Artık benim vampirciklerimsiniz.
Hayır, seni yemek istiyorum.
Ne?
Canım insan yemek istiyor.
Ya bir şey
Olmaz.
<chuckles>
söyleyeceğim.
<laughs> He.
Şimdi sen vampirsen o zaman bu ışık seni etkiliyor mu?
Evet. Hayır etkilemez. Benim vampir yüzüğüm var. Ama siz yarından itibaren vampir şeyinden etkilenmeyeceksiniz. Yani güneş sizi yakabilecek. O yüzden sizi korumalı bir yere götürmem gerekiyor. Şimdi yeni dönüştüğünüz için ölmediniz. Ney? Korkma korkma, size de güneş yüzüğü yaparım, merak etme. Ama şimdilik gelin, sığınağa gitmemiz gerekiyor. Beni takip edin çabuk. Ölmek istemeyen beni takip etsin.
Allah!
Ne oldu? Ne oldu?
Yanıyoruz, dışarıda
Düştüm.
Aa, dışarıda mı?
yanıyoruz.
Dışarıda nasıl yanıyorsunuz? Yanamazsınız ya. Yanmamanız lazım. Hii, of Yusuf koş. Fosfosla şunları söndür. Çabuk çabuk söndür şunları.
Allah! Ben de yanıyorum.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ya bütün vampirciklerim yandı. Olamaz ya, yanmamaları gerekiyordu.
Allah!
Ama ben düşünmüştüm ki
Dur buradan söndürmeye çalışayım. Dur şuradan söndüreceğim.
bunlar yanmaz diye düşünmüştüm. Söndür söndür söndür. İnşallah ölmez bunlar ya. Söndür bakayım. Heh.
Ev bile yanıyor, ev bile yanıyor.
Hii, okul da yandı.
Ev yanıyor.
<chuckles>
Gelin lan buraya.
Olamaz. Hayır, okul bile yandı. <laughs> Ay ne yapacağım ben ya? Of. Bir dakika, bir fikrim var.
Ah!
Ah, ölmediniz değil mi?
Oh.
Yaşıyorsunuz. Heh, tamam.
Ben acaba itfaiyeci mi olsam?
Yaşıyoruz, yaşıyoruz.
Vampir bana göre bir şey değil bence.
Vampir itfaiyeci olabilirsin ama istersen. Çok iyi olur bence.
Heh.
Ben öldüm mü?
Nasıl?
Tamam.
Yaşıyor mu? Ondan bile haberim yok ya.
Yaşıyorsun. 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 Vampir olarak yaşıyorsun. Bilge çok yaşa. Bilge de hapşurdu. Şimdi Orçun, bir tane hepimizi taşıyabilecek bir araç bulman gerekiyor. Çabuk kocaman bir araç getir bize. Şimdi sizi sığınağa götüreceğim. Ne? Sen de onu mu söndürüyorsun? Yusuf söndün mü?
Söndüm söndüm.
İkranur hala seni söndürüyor.
Orçun.
Heh, evet.
Efendim?
Orçun. Gel lan buraya.
Ne oldu?
Geliyorum, geliyorum. <chuckles> Neredesin, neredesin?
Heh. Ne yapacaksın Orçun'u?
Geldim.
5 TL'n var mı? Direkt. O ne demek ya?
<laughs>
<laughs> Ne yapacaksın 5 TL'yi?
5 TL var. Al bakalım.
El feneri alacağım, ver.
Heh, hadi ver bakalım 5 TL.
Verdim.
Yolda giderken el feneri alırız.
Tamam.
Geç bakalım, hadi bin. Bin bakalım.
Bilge!
Gidiyoruz şimdi. Bilge bindin mi? Ana Bilge
Bilgi sürüyor,
Bilge ne
Bilge, Bilge in
bilgi sürüyor.
yapıyorsun?
oradan. <laughs> İn oradan Bilge. İnmem diyor Yusuf. Ne yapacağız? Bilge insene.
O zaman şuna binelim.
Heh. Allah, hemen değiştirin. İnmiyor çünkü Bilge. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Bilge binmeden.
Bilgiye bak ya.
Bilge gel gel Bilge.
Koş. Atla Bilge, biz gidiyoruz. Binin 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 binin. Ha tamam. Oh herkes bindi. Lan bir kişi kaldı. Atla.
Tamamdır. Oh be. Şimdi benim sarayıma gideceğiz ama hiçbir şey olmaz.
A, bu nasıl bir... Allah!
<laughs>
Korkmayın. Vampir olduğumuz için hiçbir şey olmaz.
Bu şoförü kim bunun? Bunun şoförü kim?
Orçun, Orçun.
Ben.
<laughs>
Nereye gideceğiz şimdi?
Uçuyorum bizi Orçun!
Orçun nereye gidiyorsun? Yanlış tarafa gidiyorsun. Allah.
Allah!
<laughs>
Gerçekten uçtuk. Sizi vampir yapmasaydım siz zaten çok yaşamazmışsınız yani.
Oh.
Şu tipe bak ya. Bu hızla bu şeyle yani Orçun sizi zaten öldürecekmiş. Allah.
Nereye gideceğiz?
Nereye gidiyorsun?
Bütün arkadaşlarıma vampir olduğunu söyleyeceğim.
Gölün oraya gideceksin. Göl göl. Ana.
Göl mü? Tamam.
Evet mağaralar var ya.
Lan geri aynı yere geldik.
Lan yanlış yere geldin.
<laughs>
Mağara açılır kapanır, mağaranın oraya git. Benim evim oradaydı. Ay Allah'ım yarabbim. Dön buradan şimdi.
Arkadaşlar bizi bir vampir vampir yaptı, haberiniz olsun.
Heh. Allah. Burada işte, burada evim, görmüyor musun?
Ha.
Vampir şeylerini, algılarını aç çabuk.
Görüyorum.
Dur bakalım.
Allah!
<laughs>
Allah!
Ya gerçekten gerçekten beni pişman etti seni vampir yaptığımı Orçun.
Bir daha bana otobüs sürdürtmeyin. <chuckles>
Gel bakalım buraya. Gelin çocuklar, şöyle zıbıldayın bakayım. Heh, gelin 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 gelin. Kapımı da açayım. Heh, gelin içeri. Hepiniz doluşun doluşun.
Oh.
Yusuf neredesin?
Geldim. Buranın kapısı nerede ya?
Ya arka kapıyı da açtım. Gelsene. Önünde de var, arkasında da var ya.
Hı.
Bulamadı bir türlü. Şimdi gelin bakayım çocuklar burada.
A, eve bak.
Ya güzel değil mi? Dün akşam ben vampirken biraz evi patlatmışım ama olsun, olur o kadar.
Ev yanmış.
Gelin gelin, size gizli sığınağımı göstereceğim. Hemen garajın içinde bakın. Hop girin bu kapıdan. Gördünüz mü burası?
O ne?
Burada benim tabutum var.
A!
Ben burada yatıyorum.
A, Vampir Aleyna RIP.
Ya işte ben bu vampir olmadan önceki halimdi.
<chuckles>
Sonra vampir olunca vampir rip oldum. Şimdi size de birer tane bu tabuttan almamız lazım. Gelin gelin gelin. Buraya gizli bir yer yapalım.
Kaç para?
Ya bedava bedava.
Benim o kadar param yok.
Para vermenize gerek yok.
He.
Ben vampir yaptım sizi. Ben ödeyeceğim parasını.
Bedava beleş.
Koyun bakayım buraya. Herkes birer tane kendine koysun güzel güzel. Sen de koyabilirsin Bilge. Sen de bir vampirsin artık. Bak bak bak, İkranur koydu. Aferin sana İkranur. Şimdi dışarıdan görünüyor mu acaba? Burayı bir şey yapayım. Nerede buranın açma kapısı? Burası açılmıyor mu? Heh. Şimdi şuradan açılıyor herhalde. Ah burası ışıkmış şu. Evet buymuş. Tamam buldum.
Bulamadım ya.
Geçin bakayım. Şöyle dışarıdan bakacağım size. Tamam harika. Yusuf koydun mu Yusuf? Yatak değil şey koyacaksın.
<giggles> Ben üşürüm öbür şekilde.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben böyle yatmak istiyorum.
Vampirler üşümez. Vampirler üşümez. Size güneş yüzüğü yapana kadar.
A, evet.
Aha Justin Pieces. O ne ya? Bu ne ya? Bu senin adın mı?
<chuckles>
He? Ece?
<chuckles>
Sen Justin Pieces mısın?
Evet.
A, bu daha güzel.
Bu da evet çok güzel oldu.
<chuckles>
O!
Tamam size harika oldu bu. Bundan sonra burada yatarsınız. Anam ne güzel vampirciklerim oldu benim. Küçük küçük minik minik. Ay çok sevdim ben sizi.
Ya öğretmenim, ya
Yallah.
Evet.
öğretmenim ben hâlâ anlamadım. Bizi niye vampir yaptın?
Çünkü ben vampirim ve sizleri vampir yapmayı seviyorum.
Güzel olmadı, beğenmediniz mi?
Öğretmenim ben vampir olmaktan sıkıldım.
He.
Beni normal eski halime çevirir misiniz?
Yok artık geri dönüş yok.
Evet, ben de sıkıldım. Ben de sıkıldım.
Mümkünatı yok, artık dönemezsiniz.
Annem evde bekliyor. Annem şimdi merak eder beni ya.
Ah.
Baksana bak yürümem bozuldu.
Hadi. Git o zaman anneni de vampir yap. Koş, herkes birisini vampir yapsın, olur mu? Merkezde buluşuruz ondan sonra.
Hıı.
Ne dersiniz?
Tamam.
Mantıklı.
Mantıklı.
Öğretmenim beni eski halime çevirin dedim.
Heh. <laughs> Mümkün. Onu sen vursan da işe yaramaz. Ben vampirim. Vur, vur bak şimdi vur.
He.
Vur, vur.
Bakayım.
Bak.
Bir dakika dur bakayım.
Bak kurşun geçirmez. Gördün mü? Hiç
Efe.
Ana.
sorun yok. Bakayım ne yapacak
Efendim.
Lan tirek.
Yusuf bana. Heh.
Hı.
Ne yapıyorsun Yusuf? 5 TL'n var mı?
Ya verdim ya az önce.
Bir tane daha
Bir daha mı?
<chuckles>
ver. <giggles>
Ay Allah'ım yarabbim.
Tamam ya.
Ver.
Bu gidişle zengin olacak.
Heh.
<chuckles>
5 TL, 5 TL gerçekten zengin olacaksın.
Oh, tamam.
Gelin toparlanın bakayım yanıma. Gelin gelin gelin. Sizden vampir olmaz. Vallahi çocuk diye vampir yaptım. Güzel olur dedim ama zor oldu çocuk vampir.
Ne? O zaman beni boşuna mı ısırdın sen?
Boşuna ısırdım galiba.
<chuckles>
Çok yaramazsın ayrıca sen. Toparlan bakayım.
Keşke ısırmasaydınız.
Toparlanın, toparlanın, toparlanın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Yarınki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay, baybay.
Bay bay.
Baybay.